Efendim Memleket Sefası Büyükçekmece gezisine devam ediyor. Büyükçekmeceli hanımların düzenlemiş olduğu bir kahvaltı ve bu kahvaltıya bizler de davetliydik. Adayımız Sayın Recep Erol Bey ve basın arkadaşlarımızla kahvaltının değerlendirmesini ve aday adaylığı sürecini anlatmasını isteyeceğiz. Merhabalar başkanım.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Öncelikle güzel Büyükçekmece'mize hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Ee, Büyükçekmece'de geçtiğimiz dönemlerde belli faaliyetlerimiz oldu. İşte iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında meclis üyesiydim. Ee, iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on döneminde de yine az evvel kahvaltıyı organize eden hanımefendiyle beraber, Havva Hanım'la, Mustafa Bey'le beraber ve diğer arkadaşlarımızla beraber e, ilçe yöneticiliği, ilçe başkanlığı yaptım. O zaman diğer arkadaşlarımız da başkan, başkan yardımcısıydı. E, Büyükçekmece'de e, sağ olsunlar e, bayan arkadaşlar, hanım kardeşlerimiz kahvaltı düzenlediler. E, kahvaltı düzenlemişler ve bize davet ettiler. Bu noktada Büyükçekmece'nin gerçekten her zaman takdir ettiğim, her zaman Büyükçekmece olarak ne kadar övünsek azdır dediğim basın mensupları her zamanki e, cefakarlığıyla, fedakarlığıyla, vefasıyla buradaydılar. Onlara da bu anlamda teşekkür ediyorum. Gerçekten Büyükçekmece'de hangi konu olursa olsun Büyükçekmece'nin basın mensupları üçüncü bölgede sanırım Büyükçekmece olarak ayrı bir yer tutuyorlar. Bu noktada onlar da övgüyü ve takdiri hak ediyorlar. Ee, az evvel de ifade ettik. Ee, kahvaltı dedik. Kahvaltı hepimizin her sabah kimimizin beş dakikada, kimimizin keyifle iki saatte yapmaya çalıştığı e, bir karın doyurmadan ibaret değil de bazen karın doyurma, bazen keyif yaptığımız bir programımız. Ee, ben burada tekrar ifade ediyorum. Az evvel konuşmamda da ifade ettim. Ee, bizim sunduğumuz, hanımefendilerin sunduğu buradaki zeytindi, peynirdi, domatesli, peynirdi. Tüm hanımların evinde çok daha fazlasını yaptığı ve çok daha fazlasını, e, çok daha fazla lezzeti kendilerine sunduğu imkanlar. Ama sağ olsunlar konu Büyükçekmece olunca, Büyükçekmece ile ilgili bir konu değerlendirilecek olunca buraya teşrif, teşrif etmişler, teveccüh göstermişler. Ben bugün burada olan iki yüz tane hanımın iki yüzüne de ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten bir Büyükçekmeceli olarak, bir Fatih Mahallesi olarak bugün burada iki yüz kişi olabiliyorlarsa bizim yirmi üç mahallemizde çok daha fazla sayıya inşallah ulaşacaklar. Ve buradaki duyarlılığı gördüğüm zaman Büyükçekmeceli adına da mutlu oluyorum. Ee, Büyükçekmece'de yapılanlar var, yapılamayanlar var, yapılmak istenilenler var. Bu noktada mutlak surette herkes kendi doğrularını ifade etmek zorunda. Bildiklerini ifade etmek zorunda. Yerel idarelerinde başta mülki amirlerimiz olmak üzere Sayın Kaymakamımızdan belediye idaremize kadar, belediye başkanıydı, yardımcısıydı, daire müdürlerine kadar burada yapılan eksik ve gedikleri, e, ifade, ifade edilenleri doğru bilgilenme, bilgilenmeleri gerekiyor. Ve bu noktada da halkın isteklerine kimsenin kulaklarını tıkamaması gerekiyor. Halka rağmen bir şey yapmamamız gerekiyor. Bu noktada Büyükçekmece'de halkla ilgileniliyor mu? İlgileniyordur mutlaka. Biz daha fazla ilgileneceğimizi, daha fazla halkın yanında olacağımızı ve halkın isteklerini daha fazla dikkate alacağımızı ifade ediyoruz.
Yani önümüzdeki seçimde başkan adayısınız. Yine bunu da belirtmek istiyorum Sayın Başkanım.
E, şu anda ilçe başkanı olarak görev yaptım. E, ilçe başkan yardımcısı olarak görev yaptım. Meclis üyesi olarak görev yaptım. E, şu anda tutmam gereken nöbetlerin çoğunu tuttuğumu inanıyorum.
Şu andan sonra da belediye başkan aday adayım, başkan olmak istiyorum.
Belediye başkan aday adayı olduğumu zaten ifade ediyorum ama süreç başlamadığı için şu anda adaylık müracaatı için herhangi bir başvurumuz yok. yirmi bir Ekim'den sonra inşallah süreç başlayacak. Tabii ki bizim isteğimizden ziyade burada Büyükçekmece'nin alması gereken hizmetler var. Yani Büyükçekmeceli şu anda az evvel toplantıda ifade edilen noktalarda sahille ilgili, turizmle ilgili, eğitimle ilgili, sosyal anlamda e, hastanesiyle ilgili belli hizmetleri alamıyorsa bunları karşılamamız gerekiyor. Ya bunları kim karşılar dediğimizde mutlak surette ak kadrolar diyoruz. Bu ak kadrolar tarafından, Sayın Genel Merkezimiz tarafından, il başkanımız tarafından bizlere de bir görev verilirse Büyükçekmece bunu ifa etmeye çalışırız. Yani biz Büyükçekmece'de, Büyükçekmece'nin her türlü sorununu ve çözümünü bilen idare olarak şu anda buradayız. Nasıl Fatih Mahallesi'ni Sayın Havva Hanım biliyorsa, işte Tepecik Mahallesi'ni bilen bir Mustafa Bey kardeşimiz var. Yine bunun yanında tüm mahallelerde çok saygıdeğer kanaat önderlerimiz, dostlarımız, o bölgeyi tanıyan hanımefendi ve beyefendiler var. Bunlarla iletişim kurarak Büyükçekmece'nin sorunlarını çözmeye talibiz. Bu noktada takdir tabii ki ilimizin, genel merkezimizin ve bu noktada bize hangi noktada görev düşerse AK Parti olarak biz oralarda görev almaya hazırız. Bu nokta belediye başkanlığıdır, diğer hizmetlerdir. Her noktada biz burada varız. Ama önemli olan Büyükçekmece'nin ak hizmetlerden, ak kadrolardan bu hizmeti en doğru bir şekilde alması. Bunu da nasıl alması? İlçe belediyesi olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak, Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak, hükümetimiz olarak el birliğiyle bunca zamandır alınamayan hizmetleri önümüzdeki beş yıl içerisinde mutlak surette Büyükçekmece'nin almasından tarafız.
Çok teşekkür ederim başkanım. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ee, daha böyle güzel etkinliklerde yine sizlerle olacağız. Ee, adaylığınız da şu an diyorsunuz yirmi bir Ekim'den sonra açıklamamızı yapacağız. Ama e, aday olursak da Büyükçekmece Belediye Başkanı olarak yine e, halkımıza hizmet etmekten onur duyarız diyorsunuz.
Büyükçekmece'nin yirmi üç mahallesinde, şu anda Murat Bey'im Çatalca'ya bağlandığı için yirmi iki mahalle ama biz hala irtibattayız. yirmi üç mahallesinde doğumdan ölüme kadar, evlenmeden ihtiyaca, sağlığa, eğitime kadar bizim e, kadın kollarımız, mahallelerde görev yapan arkadaşlarımız, teşkilat mensuplarımız eskisiyle yenisiyle, şu anki kadın kolları başkanıyla, eski kadın kolları başkanımızla, tüm eski teşkilat mensuplarıyla beraber bir hizmet içerisinde hepsi koordineli bir şekilde çalışmaya uğraşıyorlar. Ee, tabii ki hanımefendiler bu konuda size daha doğru, daha e, güncel bilgileri verecekler ama buyurun, buyurun.
Ben hanımefendilerden o yüzden duygularını almak istiyorum biraz ama efendim sizi tanıyalım.
Ben de Fatih Mahallesi e, e, halkındanım. E, daha önce Recep Erol'un zamanında Fa- e, Fatih Mahallesi Başkanlığı'nı yaptım. E, nasıl e, Fatih Mahallesi'nde doğum olur giderim. İnsanlarla e, haşır neşirim. Hastalık, sağlık, e, ne ihtiyacı varsa elimden geldiği kadar maddi manevi e, ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorum. Tan on yıldır buradayım ama e, yüz elli kişiyi tanıyacağıma belki Fatih Mahallesi'nin hemen hemen Büyükçekmece'nin hepsini tanıyorum yani.
Yani diyorsunuz biz kadın kolla, kolları olarak gitmediğimiz ev kalmıyor ve e, bütün etkinliklerde faaliyetteyiz.
Evet, evet, evet. Şimdi şöyle bir durum var. Cuma Kur'anları oluyor. E, duyduğum yere gidiyorum. Çağrılmaya gerek yok.
Anladım efendim. Havva Hanım, bu yemeği siz, bu kahvaltıyı siz e, tertiplediniz değil mi?
Evet, ben e, evet ben tertipledim. E, Ben organizasyonunu yaptım. E, Recep Bey'i, Recep Başkanımızı da davet ettik. Sağ olsun kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı. E, Biz şöyle, biz e, Fatih Mahallesi, Fatih Mahallesi'nde oturuyorum. Yani bu mahalledeyim ama biz hiçbir mahalleyi ayırt etmeden hangi mahallede doğumundan, başkanımın dediği gibi doğumundan ölümüne, düğününe, e, askerine, e, her e, şeyine biz e, kadınlar olarak, bayanlar olarak bir organizasyon yapıp e, her an o evde toplanıp e, ne, ne ihtiyaçları varsa, e, neler nelerden e, şey yapabiliyorsalar biz de o şekilde onlara cevap vermeye çalışıyoruz. Yetişemediğim yerlerde Recep Başkan'a başvuruyoruz. Başkanım burada sıkıntımız var, ne yapabiliriz diye. Yani vatandaşların e, kısacası neye ihtiyaçları varsa bir nebze de olsa hafifletmeye çalışıyoruz.
Yani e, kadın kolları olarak Fatih Mahallesi'nde bütün faaliyetlerde varsınız. Bunu anladığımız kadarıyla bu çıkıyor. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Efendim memleket sefası devam ediyor.